Ne haber?
Ya son bir defa ders notlarıma baktım. Her şey yolunda ama ben yine de çok gerginim.
Merak etme. Bu sınavdan sonra sınav kağıdını kimin yok ettiği belli olacak.
Umarım her kimse hayatımda ilk defa onun yüzünden 10 aldım.
Gel.
Müdür bey günaydın.
Günaydın Hulki Hocam.
Müdür bey, her tarafı aradım taradım ama Gonca'nın kağıdı maalesef yok.
Çok enteresan, ne yapacağız? En iyisi biz bütün çocukları teker teker sorguya çekelim.
Müdür bey son derste sıkıştırdım. Yavrum kim yaptıysa çıksın ortaya itiraf etsin dedim ama itiraf etmiyorlar.
En iyisi şey yapalım Hulki. Diyelim ki çocuğum arkadaşının adını ver, biz senden duyduğumuzu söylemeyiz. Nasıl?
Müdür bey siz bu çocukları bilmiyorsunuz. Bunlar bu gibi durumlarda düşmanını ele vermez ya.
Hay Allah, ne yapacağız ya? Neyse dur bakalım, en iyisi sen şu sınavı bir yap, ondan sonra hallederiz. Hadi.
Tamam.
Ah. Ha, ne?
Aa Berna.
Aa, kolay gelsin Berna. Sınava mı çalışıyorsun?
Evet.
Sen daha önce 100 almamış mıydın?
Aldım.
Bir dakika. Geçen hafta aldıysan bu hafta da çalışmadan alırsın herhalde.
Bu hafta aynı yerlerden sormayacak. Eksik olduğum yerler var. Onları tamamlıyorum.
Berna bak, bu sefer dürüst ol ve bütün sınıftan özellikle Gonca ve Hulki Hoca'dan özür dile.
Ne diyorsun sen ya?
İkimiz de neden bahsettiğimi çok iyi biliyoruz. Ayrıca sınavdan 100 alıp aklanmak için kendini zorlama. Çünkü zaten o 100'ü alamayacaksın. İyi çalışmalar Berna'cığım. Gidelim Selim.
Kolay gelsin. Sen ne demek istedin?
Sınavdan sonra hep birlikte göreceğiz.
Neyi göreceğiz?
Abi bu da Berna'ya yazdığım diğer şiir. Benim Berna'm, canım Berna'm.
Vay, okulumuzun en hanım kızı değil mi?
güzel
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Asıl sen bizle dalga mı geçiyorsun? Nedir bu uslu, ağırbaşlı, akıllı kız tavırları?
Ne o, beğenemedin mi canım?
Beğenemedim canım. Ne oldu, baban sana Amerika'dan ağırbaşlı kız aşısı getirip enjekte mi etti? Ne bu değişiklik?
Ay Toygar'cığım çok komiksin ama burada kalıp seninle çene falan çalamam. Sınıfa geç kalıyorum. Hadi bay canım.
Abi bu kızdan burnuma sinsi kokular geliyor. Acaba bu davranış değişikliğinin arkasında Selim'i tavlama planları olabilir mi?
Aa, evet. Keşke. Keşke. Eğer Selim faktörü ortadan kalkarsa Ayşegül bana kalır.
Neyse gidelim hadi gel.
Bak abi şiirim.
Şiir yok.
Ya Rüya yüzünü delik deşik ediyorsun, yapma.
Sinir oluyorum ya, hepsini sıkmak istiyorum.
Ay bak şurada da var bir tane.
Bak işte bak, o bir taneyi sıkmazsan eğer 5 tane oluyor. 5.
Ay Rüyacığım elliyorsun, o yüzden öyle çoğalıyor.
E Ceren, ya senin yapacak başka işin yok mu? Ya ne böyle tepemde annem gibi vıdı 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 vıdı.
Ay aman ne halin varsa gör. Yüzün krater gibi olduğu zaman görüşürüz.
Tamam.
Bu da hala üzülüyor. Gonca. Ay canım sen de gerilme bu kadar. Bak bugün sınavdan sonra ak koyun kara koyun belli olacak.
Ama birinin canı çok yanacak.
Ben şahsen kendimden eminim. Bu sefer de 100 alacağım.
Umarım Tuğçe.
Yani bence de öyle olur inşallah. Ya yoksa ben Gonca'nın sınav kağıdını senin çalıp üstüne ismini yazdığını düşünüyorum. Sanki böyle onun yüzü senin yüzün oldu gibi.
Sen bana hırsız mı demek istiyorsun? Seni mahkemeye veririm.
Arkadaşlar yapmayın ya. Ben Tuğçe'nin yapmadığına eminim.
Sen niye onu savunuyorsun şimdi?
Evet yani Ayşegül, bu biraz garip oldu.
Ya arkadaşlar tamam. Ya bu konuyu uzatmayalım. Yani öyle sanıyorum.
Ayşegül sen bir şey biliyorsun.
Ya hayır bilmiyorum. Ya lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz artık?
Ya biri Gonca'nın kağıdını alıp üzerine kendi adını yazsa, Gonca kendi el yazısından kağıdını tanımaz mıydı?
Aa doğru. Ya işte garip olan da bu. Ya bütün sınıfın kağıtları var, bir tek benimki yok. Yani belli ki birinin bana kastı var, o yüzden yaptı. Yani not için falan değil.
Sana kimin kastı olacak? Hem hepimiz seni çok seviyoruz, değil mi?
Evet.
Her neyse bugün öğreneceğiz. Hulki Hoca dersten sonra hemen kağıtları okuyacakmış.
Ya bunu yapanın kim olduğu ortaya çıkınca ne olacak?
Ne olacak? Ya disipline verecekler ya da okuldan atılacak. Berna yaktın kendini kızım ya.
İşte benim şüpheli adayım işte. İşte bu kız.
Ne diyorsun sen?
<laughs> Bence kesinlikle bu işte Berna'nın parmağı var. Ya bir kere onun bu kadar yüksek not alması mümkün değil. Bu bir. İkincisi sınavda Gonca'nın önünde oturuyordu. Yani kağıtlar arkadan öne doğru geldi. Bence kesin kağıtlara Berna bir şey yaptı.
Hop! Bana bak. Kız arkadaşıma doğru düzgün konuş, alırım ayağımın altına ha. Söyleme deme sonra.
Ha yok ya. Tehdit mi ediyorsun beni?
Sessiz ol. Uyarıyorum seni. Berna nasılsın?
İyiyim de istemeden yaklaşmazsan daha iyi olacak.
E işte hanım kız. Öyle sizin gibi hemen yanağını, elini, dudağını vermiyor.
Ne diyorsun sen be?
Kes yavrum şamatayı kes. Tamam tamam. Otur otur. Yavrum bakın. Sınava başlamadan önce son kez soruyorum. Arkadaşınız Gonca'nın kağıdını kim, neden, ne yapmak için aldı söyleyecek mi, söylemeyecek mi? Ya, demek söylemeyecek öyle mi? Selim yavrum, dağıt evladım şu kağıtları. Sınavdan sonra tek tek kağıtlarınızı okuyacağım. Bu ahlaksızlığı yapan arkadaşınızın hiç gözünün yaşına bakmadan direkt disipline göndereceğim. Bu böyle biline. Tamam mı? Şişt, çekil, çekil. Abi ya. Tuğçe, dön bakayım önüne. Niye arkadaşın kağıdına bakıyorsun? Ha?
Ne?
Ha.
Hocam ben bitirdim.
Yavrum, daha bir sürü zamanım var. Kontrol et biraz.
Hayır hocam ben eminim. Kağıdımı nereye bırakayım?
Kimseye verme. Bu sefer uyanık davranacağız. Kağıdını başka bir yere koyacağım. Çıkabilirsin yavrum. Hey! Kaldır elleri. Kaldır, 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 kaldır. Elleri göreyim, elleri göreyim. Havaya kaldır, havaya kaldır, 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 kaldır. Kağıtlarınızı ben toplayacağım. Hiç kimse kağıtlarına dokunmasın.
Hocam bari oldu olacak Amerikan filmlerindeki gibi yapalım. Böyle eller ensede, tahtada sırtımızı dönelim. Siz arkada tıp tıp dürtün.
Şaklabanlığın sırası değil.
Hocam.
Şşş, otur bakayım yerine, otur.
Yapma.
Yavrum, evladım. Ben bu sınavı size itimadım olmadığı için yapıyorum. İsteklerimin size batacak lüksü yok. Tamam mı?
Hocam, suçlular bulunana kadar herkes masumdur derler. Siz suçluları ararken hepimize suçlu muamelesi yapıyorsunuz.
Tamam kes, otur yerine. Yavrum bu gibi durumlarda kurunun yanında yaş da yanar. Tamam mı? Şimdi kağıdını aldıklarım yavaş yavaş çıkabilir. Kaldır elleri, kaldır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.